Bulunuyorum. Sizlerin de okumasını önemli rica ediyorum. Şimdi yeni nesil gelmeye başladı. Şimdi hayatımıza bir Z kuşağı girdi. Z kuşağından sonra bir alfa kuşak var aşağıda gelen. Onlar başka bir şekilde geliyorlar. Bu Z kuşak hayatımıza girmeye başladıktan sonra bir şeyler değişmeye başladı. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Ne değişmeye başladı? Hem yani evet, tüketici olarak ilgileri değişmeye başladı.
Tüketim alışkanlığı.
Veya o tüketici olan Z kuşağının, anne baba da artık Z kuşağı gibi yaşıyor. Ben hep söylüyorum kuşaklarla ilgili konuşurken en şanssız kuşak Y kuşağı. Çünkü Y kuşağı çocukken ebeveyn çok güçlü bir karakterdi. Anne baba hım yapardı, giy abinin pantolonu derdi, giyerdik biz. Şimdi biz dedik ebeveyn olduk, anne baba olduk, Z kuşağı geliyor alttan. Şimdi çocuklar hım diyor, siz ne derseniz onu yapıyorsunuz. Yani biz çok ezilen bir kuşak olduğumuz için şimdi Z kuşağı başka bir alışkanlıklarla geliyor.
Evli misin?
Evet, iki tane de Z kuşağı çocuğum var.
Ne güzel. <laughs> En güzel tanımları buradan çıkıyor değil mi?
Öyle yaşıyorum zaten onlarla ya. Ben hafta sonu hiç bana ait değil, onlara ait zaten. Onlar planlıyorlar, biz yaşıyoruz. Burada ister istemez yaşam tarzları da değiştiği için iki taraflı bir soru soracağım. Bir, markalarınızda çalışan yeni nesillerle ilgili ne gibi zorluklar ve iletişim problemleri veya farklılıklar, vizyonlar yaşıyorsunuz? İki, bu Z kuşağının yani yeni tüketicilerle ilgili ne gibi iletişimler kurmaya çalışıyorsunuz? Nasıl bir iletişim kurmaya çalışıyorsunuz? Yani çalışanlarınızla, tüketicilerinizle yeni nesilleri, yeni kuşağı nasıl yorumlarsınız?
Zor taraf bu. Ve gelecek aslında burası. Bütün markaların işte döndük ya sürdürülebilir olmak. Bundan 5 sene sonra, 10 sene sonra ne yapmak istiyorsunuz, nereye gitmek istiyorsunuzun şimdiden sorusu aslında bunun arkasındaki yatan temel unsur. Çalışanlar tarafından baktığımız zaman yeni jenerasyon bir kere önce siz vermeniz lazım.
Evet.
Vermeden almak Allah'a mahsus diyorlar. Önce verin diyorlar. Bir sistemin bir parçası olmalarını hissetmeleri gerekiyor. Bence en önemli şey. Asıl onların nasıl olduklarının dışında sizler neler verebilirsiniz? Sisteminizi buna nasıl adapte edebilirsiniz kısmı bence daha önemli ve dikkat edilmesi gereken nokta. Biz bunun için yani biraz şanslıyız. Evet, dediğim gibi 30 yıllık bir perakende geçmişimiz var ama Sneaks Up'ın 5 yıllık bir marka olmasından dolayı ekibimiz de bu anlamda daha genç. Özellikle işte bu e-ticaret, dijital dünyayı konuştukça daha da gençleşiyor. Ve bu işin ayrılmaz bir parçası. Ben her zaman kendi asistanımı bunun üzerine, onu anlamak üzerine. Çünkü özellikle yeni okul bitirmiş birisiyle beraber çalışmak istiyorum. Çünkü onun heyecanını, arzunu, beklentilerini bir şekilde birebir iletişim kurarak görmek, etmekten geçiyor.
Çok önemli.
Bu çok önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum.
Yaşamak onlarla.
Tabii ki kuşaklar arasında çatışma olacak ama önemli olan o kültürü birbirine meç edeceği yeri bulabilmek.
Zorlanıyor musunuz?
Tabii ki.
Ama yani yöneteceğiz. Başka bir şansımız var mı? Patron olmak böyle bir şey zaten.
Evet, işte onu diyorum.
Esneklik tanımanız gerekiyor. Ama esnekliği kontrollü bir şekilde yapmanız lazım ve bunu onların hissetmemesi gerekiyor. Daha az hissetmesi gerekiyor. Bir takımın parçası olmalarını hissetmeleri çok önemli bence. En önemli şey. Oyunun bir parçası olmak, yeri geldiği zaman bazen oyun kurucu olduğunu hissetmesi, oyunun bir parçası olmak ve bunu başardığı zaman da onun kutlanılması vereceğiniz birçok paradan çok daha değerli aslında. Onların değerli olduklarını hissettirmenizden geçiyor. Aslında kurduğunuz markanın bir tarafı da burası. Mesela örnek vermek lazımsa biz bu yıl işte Gence de burada gerçi, ona söylemiş olduğumuz şey iç müşteriye nasıl dokunacağız? İç müşteriyle çalışanlarımızla nasıl iletişim yapacağız? Bunu nasıl kuracağız? Bunu yaparken de onları anlamak, onlara dokunmak ama bir taraftan da bekleyen bir ton iş var. Bu işlerin de yapılması gerekiyor. Nihayetinde o işleri de bu ekipler yapacak. Onların yöneticileri onları kontrol edecek, onlara yeni hedefler verecek ve hayat akıp devam ediyor olacak. O yüzden işimiz zor ama çok keyifli. Çünkü değişiyoruz, değiştikçe de dönüşüyoruz. Değil mi Yahya abi?
Evet, evet.
Topu sana atayım.
Eyvallah. Bizim sektörde de çalışan arkadaşlarımız çoğunlukla şu anda yeni nesil, X.
Yeni nesil.
Hep istiyorlar ve istemenin de bir sınırı yok. Alışverişi de o keza öyle. Şu anda çoğunlukla müşterimiz bu X kuşağından oluşuyor. Ağırlıkta kazanmaya başladılar. Eskiden yok gibiydiler. Şu anda ağırlık kazanmaya başladılar. Influencer'ları fena dinliyorlar. Yani öyle bir ortam oluştu ki bizim Y kuşağı ya da bizden biraz daha böyle unutulmuş kuşakta olanlar mağazaya gidip deneyimleme, yeni çıkmış bir bakalım, kullanalım, işte anlatsınlar, dinleyelim derdi. Şimdi YouTuber ne diyor, influencer ne diyor? Çok affedersiniz, koyun gibi gidiliyor, uydu uyuma diye bakılmıyor, tamam mı? Ve alışveriş yapıyor. Kontrolden çıkmış, telefonda, Instagram'da ya da YouTuber'da söylenene adapte olmuş, ona göre de yönelen bir kitle var.
Ben bir şey sorabilir miyim abi ya? Yani burada şey de var, hani şu en çok özellikle bu Facebook ve Instagram hikayesi, sosyal medya yaş ortalaması bence acayip yukarılarda.
Buyur abi.
Evet.
Ve şey nereye gideceği de belirsiz. Onlar da tüketiyorlar. Yani biz aslında böyle kendi adımıza da söylemek lazımsa ben 40-44 yaşına geldim. Bizler de tüketiyoruz onlar kadar. Yani biz de bu oyunun parçası değil miyiz?
Biz de parçasıyız da şimdi kadın kitle başka, erkek kitle başka.
<laughs> Kadınlardan diyorsun, tamam abi.
Şimdi <laughs>
Zor tarafa geldin. <laughs>
kadınlar Yani irdelemeyi, araştırmayı, bir mağazaya girdiğinde talan etmeyi çok seviyor. Biz erkekler bir başka kafayız.
Sonuç odaklı.
Bizim kafamızda ne alacaksak bellidir. Yani sallıyorum, çizgili gömlek alacaksak o çizginin kalınlığı bile bellidir bizde.
Bravo.
Dükkanın önünden geçerken biz içeriye girmeyiz. Kafayı şöyle bir çeviririz. Oraya yöne bakarız. O kalınlıkta çizgili bir gömlek varsa gireriz. Yoksa biz teğet geçeriz. Ama kadın öyle değil. O çizgili gömleğin arkasında kalmış olabilir benim aradığım. Onu oradan çıkartır, döker, tamam mı? Tekrar yerine koyar ya da koymaz. Ama bir araştırma, bir inceleme, bir merak çok daha fazla var. Bizde o yok. Şimdi bu X kuşağında da birbirleriyle iletişim, etkileşim çok fazla.
Çok.
Yani bir de böyle benim de 11 yaşında bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Onu izliyorum böyle. TikTok hastası. TikTok'ta videolar çeker. Çok fena örgütler. Yani öyle bir birlikte hareket edebilme, birlikte bir oyun oynama ve onu videolaştırma, tamam mı? Yani izliyorum ben. Şimdi biz çok fazla böyle birlikte hareket edemezdik. Öyle bir ortam yoktu. İnanılmaz bir kurgu, senaryo çalışıyorlar. Hepsine bir rol veriyorlar. O roller oynanıyor. Tekrar tekrar ağırlaştırmış olarak çekilsin diye tekrar tekrar oynanıyor. Öyle bir örgüt, gelecekte bir örgütleşme olacak. <laughs> Bu alfa kuşağında gelecekte bir örgütleşme olacak. Biz çalışanlarımızda da şimdi bizim işimizle alakalı istediklerimiz net. Bunları görev tanımları olarak net bir şekilde yazdık. Arkadaşlarımız iş alıyorken de bunları net bir şekilde konuşuyoruz. Onları motive edecek, onları şirkete bağlılığını arttıracak bir takım motivasyon çalışmalarımız oluyor. En son biz artık bu işi yönetemiyoruz dediğimiz yerde bir danışman firmayı işe dahil ettik. Bir yıl boyunca şirketimizi analiz ettirdik. Derinlemesine karakter analizleri falan yapıldı. İşte maviler, kırmızılar, yeşiller falan hepsi çıktı. Kim nedir ne değildir, kim hangi işi yapar, yapmaz. Ona varana kadar
En çok ne var abi şirkette?
Mavi mi çok?
mavi.
Güzel.
Güzel.
Kırmızı bir tek ben çıktım.
<laughs> Bu da itiraf oldu. <laughs>
O yüzden ben biraz böyle kontrol edilebilir, tehlikeli adam noktasındayım şu anda şirkette. Patlamalarım çok fazla oluyor çünkü. Tehlikeliyim biraz.
Evet, çok iyi.
Yani arkadaşlarımızla da iyi bir iletişim kuruyoruz. O Y kuşağındaki yöneticileri alıp X kuşağındakilerle iletişimi daha iyi kursunlar diye bizler kenara çekildik. Bizlerle çok fazla diyalog kurmamalarını sağlıyoruz. Arada yönetici arkadaşlar var. Onlarla ilgili sorunlar bize geliyor. Biz de ortağım daha çok bu işlerle ilgileniyor. İnsan kaynaklarıyla ilgileniyor. Ben artık oralardan biraz çekildim.
Sen daha kolay, işin kolayına kaçmışsın abi.
Ben kaçtım çünkü gerçekten insan yönetmek çok zor.
Kırmızı olarak iyisini yapmışsın.
Evet.
<laughs> <laughs> Selamet için.
Ben sözü size bırakayım.
Şimdi bir tüketici dedik, müşteri.
Bir de çalışan.
Bir de içerideki en önemli müşteri yani
Evet. İletişim.
çalışanlarımız. Şimdi müşteriler tarafında biz biraz Tergan olarak rahatız. Çünkü Z kuşağıyla şu an için pek işimiz yok yani.
Temasta değiliz.
Y ve diğerleri bizim. Çünkü çalışan bay ve bayan hedef kitlemiz. Şu anda onlarla alakalı çalışıyoruz. O tarafta biraz rahatız ama Z kuşağını şöyle düşünmek lazım. Ne diyoruz? 10 sene sonra yine var olmak istiyoruz. 10 sene sonra bu Z kuşağı bizim müşterimiz olacak. Dolayısıyla da Z kuşağını çok iyi irdelebiliyor olmamız lazım. Kusura bakmayın ama yani 10 sene, 15 sene önce tabii Tergan'da ister istemez bir evrimleşme de söz konusu oldu. Bizde anne ve anneanne ayakkabıları çok fazla satılırdı. Bir alan anneanne bir daha gelip de alamazdı. Yani Allah rahmet eylesin. Yani şey olurdu.
<laughs> Tüketici dönüş oranı çok düşük.
Dolayısıyla baktık ki bu böyle olacak gibi değil. Biz de biraz yaş ortalamasını aşağıya çekelim yoksa yaşayamayacağız dedik.
<laughs> Çok iyi.
Hele Saraciye diye adlandırdığımız gruplarda işte çanta, cüzdan vesaire falan o gruplarda rahmetli babaya dedim ki bir gün, ya baba biz çok kaliteli yapıyoruz. Ne yapacaktık dedi. Ya dedim burada bir sıkıntı var, bu kadar kalite olamaz.
Eskime.
Yani 20 sene adam evrak çantası kullanıyor. Ben bu adama daha ne satacağım? Yani bu kaliteyi bozmamız lazım. Manyaksın dedi bana.
Evet.
Tamam dedim, sen de haklısın dedim. Biraz değiştirmeye çalıştık açık konuşmak gerekirse. Çok şükür ki eskiye göre anne ve anneanne ayakkabısından ziyade biraz daha işte daha genç teenage'e doğru yaklaşmaya başladık. O evrimleşme bize inanılmaz bir ivme kazandırdı. Çok da keyifli oldu. Çalışanlar tarafında ben mümkün olduğunca arkadaşlarıma hep şunu söylüyorum. Anlamaya çalışın. Anlayın.
Ne diyor?
Anlayın. Yani ne istiyor, ne söylüyor? Yani ben bunu belki de buradaki arkadaşlarım benden 50 kez duymuştur. İşte yakın tarihte nedir? Bir Galatasaraylı olarak bunu çok rahat söyleyeyim. Fener Galatasaray maçı vardı. Arkadaş bırakın cumartesi günü saat 7 olur, pazar günü 7'de olur akşam, tam işin böyle cafcaflı zamanında. Bırakın adamın aklı maçta kalmasın, gitsin çalışmasın, gitsin maçı seyretsin diyor. Çünkü bırakın rahat etsin, çalışan rahat etsin. Z kuşağı olur, Y kuşağı olur, önemli değil. Bu konuda anlamaya çalışın diyorum. Aikido sporunu ben çok severim.
Öyle mi?
Ama hiç yapmadım. Oradaki şeyi çok, yani inşallah yapacağım bir gün. Oradaki şu, ne söyleyeyim, mental çok hoşuma gidiyor. Z kuşağına da öyle yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Aikido'da şöyle bir şey var. Karşı tarafın gücünü kullanarak kendinizi savunuyorsunuz ve alt ediyorsunuz karşıdaki düşmanı. Burada düşman yok ama Z kuşağını mümkün olduğunca kendi gücünü kullanıp anlayıp ona göre ilerlerseniz onunla birlikte, o güçle birlikte tecrübe bir tarafta, enerji bir tarafta çok daha iyi işler yapabiliriz diye düşünüyorum. Z kuşağını biraz daha iyi anlamamız gerekecek. 2020 yılında sanıyorum Nisan'ın 2, 3 ya da 4. haftasında yeni bir marka çıkartacağız.
Bomba geliyor.
Heh, hayırlı olsun.
Bu da tam da Z kuşağının
Hayırlı olsun.
Müjdeyi verin artık.
ortasına böyle inşallah.
Markayı da söyleyin artık. <laughs>
Teri. Bir markamız vardı ama
Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Bir alkış alalım.
Sen söyle, kimse yok. Hayırlı olsun.
biraz korkmuyor da değiliz. Biraz renkli bir marka olacak inşallah.
Enerjisi olacaktır, emin olun.
Evet, ben bunu 10 sene önce planlamıştım ama bir türlü hayata geçirememiştik. Son 2 ayda biraz hızlı karar verdik ve başlıyoruz.
Bahtın olsun.
Biraz şey olacak ama inşallah bir sene sonra, 3 sene sonra kesinlikle Allah'tan bir mani olmazsa çok daha farklı şeyler konuşacağız. Hatta amacımız 5 sene sonrasında Tergan'ı hem ciro olarak hem mağazacılık anlamında geçmeyi planlıyoruz inşallah.
İnşallah. İnşallah inanıyoruz.
Ürün grubu değişecek mi?
İnşallah olacak.
Değişecek. Tamamıyla değişecek.
Evet, ben bu noktada biraz da pazardaki oluşabilecek olumsuzluklarla ilgili konuşmak istiyorum. Yani aslında özellikle yaşadığımız coğrafya bizim çok böyle güzel bir coğrafya ama şanssız bir coğrafya.
Her zaman var.
Her şeyden etkilenen bir coğrafya. Bizler özellikle ülke pazarında her an her türlü krize ve her an her türlü olumsuzluğa baş başa kalabiliyoruz. Ekonomik olsun, politik olsun, sosyal olsun. Bunların yani bir ismi yok ama mutlaka hayatımızda bir gündem var. Ben hep şöyle yorumluyorum Türkiye pazarını. Yalan Rüzgarı gibi bir dizi vardı hatırlarsanız. 700 yıl falan sürmüştü yanılmıyorsam. Her bölümünde bir atraksiyon vardı yani. Bizde de tam bu dönem bak bu bitti dediğin gün başka bir şey başlıyor. Yani her gün sabah yeni bir gündemle başlıyorsunuz. Özellikle burada konuklarımızdan iki tanesi de ayakkabı sektöründen olduğu için tabii